Bir gün ormanda su perisi Layla gezintiye çıkmış. Parlak kanatlarıyla uçuyormuş. Birden ağaçların arasından cadı Griselda belirmiş. Layla'yı şaşırtmış. Cadı Layla'dan sihirli su damlasını istemiş. Layla ne yapacağını bilememiş. Layla su damlasını vermemiş. Çünkü o damla tüm ormanı koruyormuş. Cadı Griselda Layla'yı yakalamaya çalışmış. Layla hızla ormanda uçmuş. Layla arkadaşlarından yardım istemiş. Ormandaki hayvanlar ona yardım etmişler. Birlikte cadı Griselda'yı sihirli bir ağa hapsetmişler. Cadı çok şaşırmış. Layla cadıya doğruyu söylemiş. Ormana zarar vermemesini istemiş. Cadı Griselda söz vermiş. Artık ormana iyi davranacakmış. Layla mutlu olmuş. Layla ormanın kahramanı olmuş. Tüm hayvanlar onu çok sevmiş. Herkes mutlu yaşamış.